Ülkelerin kriz algıları birbirlerinden farklıdır. Örneğin Amerika'da işsizlik verileri krizin olup olmadığı yönünde öncü bir göstergedir. Avrupa'da, özellikle Almanya'da enflasyon verisi kriz algısı gösterir. Hatta laf aramızda kalsın, %2 enflasyon olunca Almanya'da hükümet değişebiliyor. Bizim gibi %100 enflasyon olduğu zaman muhtemelen yer yerinden inlerdi orada. Ama Türkiye'de ise bizde krizin olup olmadığını belirleyen şey doların değeri. Bizde her şey dolara endeksli olduğu için ve dolarizasyon bu kadar yüksek olduğu için bizim de kriz algımız ne yazık ki dövizle. Dolayısıyla herkes bana en çok bu soruyu soruyor. Dolar yükselecek mi? Dolar düşecek mi? Arkadaşlar şöyle, Merkez Bankası'nın rezervleri, eksi rezervden de geldiğimizde hesaba katarsak Merkez Bankası'nın neredeyse 150 milyar doların üzerinde bir rezervi mevcut. Cari açıkta düşüyor. Dolayısıyla bu kur politikamız değişmediği süre boyunca Merkez Bankası'nın kura müdahale etme şansı var. Ben belli bir dönem daha dövizde bir artış açıkçası beklemiyorum. Benim döviz konusundaki tahminim ne zaman değişir? Ne zaman ki bizim Merkez Bankası'nın ya da Maliye Bakanlığı'nın para politikasının dolar konusundaki tutumu, yaklaşımı değişirse bizim de tahminlerimiz o zaman değişecektir. Şu anki şartlar altında ben dövizde bir atak beklemiyorum.